Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün From Blood and Ash'in, yani Kan ve Külden'in, çünkü kendisi çevrildi, kitap yorumuyla sizlerle olacağım. Şimdi yoruma geçmeden önce <laughs> söyleyecek bazı şeylerim var. Buradan Dex'e ben bu kitabı bir sürü para verip satın alıp elime ulaştığından bir hafta sonra Türkçesini çıkardığı için kendilerine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. <laughs> İyi ki bana bunu yaptınız. Neyse, bu konuda mutsuzum, gerginim. Hiç mutlu değilim. Neyse yani bunun yorumuyla karşınızda olacağım. Yine videoyu ikiye ayırmayı düşünüyorum. Spoilerlı ve spoilersız yorum olarak. Şimdi bu kitabın yorumuyla ilgili sıkıntılarımızdan biri şu. Ben normalde öncesinde özellikle hani tekli bir kitaptan bahsedeceksem eğer şey yapıyorum. Şunlardan şunlardan bahsedeyim diye notlar alıyorum. Hani videoda da onları söylüyorum hani unutmayayım diye. Bunun için almadım. Çünkü herhalde hala kitabı tam sindiremedim. Gerçekten not alacak bir şey aklıma gelmedi. O yüzden burada spontane bahsedeceğim. İnşallah derdimi anlatacak kadar <laughs> konuşabilirim. Şöyle göstereyim yine Kan ve Külden. Burada kendisi. Arkasında da bu arada S R C Maas'a, Laura Tassa'nın Lasa. Talasa. Neyse. Onların yorumları var şöyle. Hayır pardon, yorumları var diyorum. Hani bu ikisi için eğer bu ikisinin fanıysanız çok beğenirsiniz gibisinden. Zaten S C M A sevdiğimi biliyorsunuz ama bu Laura'nın da şey bir kitabını satın aldım. Onu da okuyacağım. O daha gelmedi. Elime ulaşmadı. Yani bu kadının da kitaplarını merak ediyorum. Gerçekten güzel gibi gözüküyorlar da. Şimdi yine şunu söylemek istiyorum. Ben buradaki bazı kelimelerin inatla Türkçe anlamlarına bakmadım. Ve zaten Türkçesini de yani Dex de zaten farklı çevirebiliyor. Hani direkt anlamını çevirmeyebiliyor, yorumlayabiliyor vesaire. O yüzden ben hani söyleyeceğim ama siz inşallah anlarsınız <laughs> neyin ne olduğunu. Çünkü büyük ihtimal Türkçesinden farklı cümleler kurmuş olacağım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Jennifer yapmış vallahi. Bence vallahi yapmış. Yani ben bu kadından beklentim gerçekten Titan serisinin son kitabıydı bu kadından okuduğum en son kitap. Kehanet bok gibi kitaptı. Hani bok gibiydi gerçekten. <laughs> Yani o yüzden beklentilerim gerçekten yerin dibindeydi bu kadının gelecek kitaplarının çoğu için. O kitaptaki hayal kırıklığım çok büyüktü çünkü. Ama vallahi de yapmış. Vallahi de billahi de yapmış. <laughs> Yani o yüzden yani okuyabilirsiniz. Zaten çoğu insan da bu kitabı biliyor ve merak ediyor. Biliyorum, ben de onlardan biriydim. O yüzden yani kesinlikle ve kesinlikle önerdiğimi söylemek istiyorum videonun başında. Şimdi birazcık konusundan bahsedelim. Bizim Poppy isimli bir kızımız var. Bu kızımız bir maiden. Şimdi bu maiden'ı bakire diye çeviriyor sanırım şey. Dex girişine okumuştum da hani arka kapağını yayınlıyorlar ya sitelerde, onu okudum. Orada bakire yazıyordu. Ama ben maiden diyeceğim, tamam mı? Çünkü Poppy bir maiden, seçilmiş bir kişi kendisi. Tabii biz hani neden seçildiğini çok detaylı, bunun ardındaki sebepleri bilmiyoruz. Hatta hala çok net bir şekilde de bilmiyoruz. Hani onu da söyleyeyim. Bu kızımız bir maiden. Bu kızın yaşadığı yerde, ülkede, Maz- Mazadonya, Mazadonya diye bir yerde yaşıyor. Ay gerçekten bu nasıl olacak bilmiyorum. O kadar çok isim vardı ki kitapta İngilizce böyle özel isim gibi yazılmış ama gerçekten beynimi yedi. Hani bu isimlere anlayana kadar dedim ki benim herhalde bu kitabı hiçbir şekilde anlamayacağım. Bütün hayatım bu isimleri anlamaya çalışmakla geçecek ama şükür anlayabildim.
Neyse, Mazadonya diye bir yer var. Bu kızımız da orada yaşıyor. Orada bir dükle düşesin sahip olduğu bir bölgede, bir kalede yaşıyor kendisi. Treeman Kalesi miydi neydi hani öyle bir şey. Bu kızımız hep hayatı boyunca böyle gizli tutulmuş. İşte bir tane şeyi var. Ben duvak diyeceğim, tamam mı? Ama işte veil ya bilmiyorum, bunu da Türkçesine bakmadım inatla da. Böyle hani belki fanartlarını görmüşsünüzdür. Şöyle falan yüzünü sadece böyle aşağısını gösteren bir duvak gibi bir şeyle hani geziyor hep. Bir böyle örtüyle geziyor yani. Yüzünü göstermesi yasak, konuşabileceği insanlar çok sınırlı. İşte kendi özel muhafızları var. Zaten kızın şeyi bekleniyor. Şimdi bunlarda yükseliş diye bir şey var. Tekrardan söylüyorum, bunu Türkçe'ye yükseliş diye mi çevirecekler bilmiyorum. Yani başka bir şey de olabilir. Ben yükseliş şeklinde anladım. Bir de yükselenler var. Bu yükselenler zaten dük ve düşes. Bu kızın abisi de yükselmiş olanlardan bir tanesi. O yüzden zaten görüşemiyordu abisiyle. Bu kız da onlardan biri olacak. Hani yakında yükselecek. Böyle bir hani yükseliş diye bir şey var bu evrende. Bir de düşmüşler var. Ben bu arada düşmüşlerin İngilizcesine bak, Türkçesine bakmadım. Bu yükselmişlerin baktım. Ne olduğunu bilmiyordum çünkü. Bunları da kendim yorumladım. Hani bunlar yükselmiş de bunların da ismi düşmüştür olacaktır, düşmüşler olacaktır diye düşünerek kendim yorumladım. Çok akıllı, iki ile iki topladım. Hani direkt bunlar da o zaman düşmüştür dedim. Bir de düşmüşler var. Bunlar kötüler. Bir de şeyler var. Bunun şimdiden unuttum ne olduğunu. Craven. Ha, Craven'lar var. Bunlar kitapta Craven diye yazılmış. Bunlar yaratıklar. İnsanların böyle kanını mı emiyorlar, öldürüyorlar mı? Öyle bir şeyler yapıyorlar hani insanlara ve böyle beyinsiz gibiler. Hani sürekli insanlara saldırıyorlar ama ve öldürüyorlar ve sen onların ısırığıyla da onlardan birine dönüşebilirsin. Hani böyle beyinsiz bir öldürme makinesi gibi bir şey oluyorsun. Kan ve insana aç olan falan, hani o tarz bir şeydi galiba. Ben bu Craven'lara aç köpekler diyorum. Videonun kalanında Craven'lardan aç köpekler olarak bahsedeceğiz. Haberiniz olsun. Köpekleri de severim bu arada ama aç köpekler dedim yine de onları öyle hayal ettim. Bu açlar <laughs> yani Craven'lar bir tehdit. Tüm ülke için bir tehdit. Hatta tüm dünya için neredeyse bir tehditler ve bu yükselmişler de bu kalelerinde bir de Rise diye bir hani ordusu mu var, duvarları mı var? Onu da tam olarak anlamadım. Bunlar hem ordu var sanırım hem de böyle bir duvar var galiba. Ama neyse emin değilim. Bu Rise diye bir şey var. Bunlarla ki bu da zaten yükselmek demek. Bu yükselmişler işte böyle bir ordu kuruyorlar, ediyorlar. Yani diyorlar ki biz sizi şeylerden koruyoruz. Hani tanrılar bize bir güç verdi, bizi yükselenler yaptılar. İşte kendi bir sürü tanrıları var zaten. Onların isimleri falan beni mahvetti yani de. Zaten okuduğumu zor anlıyorum. <laughs> Bir de bunların isimleri falan filan çok fenaydı. Bunların tanrıları var. Hani onlar bize bir güç verdi diyorlar. Halka bunları söylüyorlar ve hani halkı koruyorlar bunlar ellerindeki o güçle. Bunlar anlatılıyor. İşte şeyler var mesela, bu ilk doğanlar sanırım yükselebiliyor. Gene bir çocuk çığlık atıyor. İlk doğanlar... İlk doğanlar ve ikinci doğanlar hani yükseliş yükseliş yapabiliyordu galiba bu yükseliş dedikleri şeyi. Ama üçüncü ve dördüncü çocuklar ya rahip yani ya ibadet için alınıyor ya da şey aynen ibadet için alıyorlardı diye hatırlıyorum. Yani hani aileleri hiç onları göremiyor. Hani böyle bir sistem var. Aileler çocuklarını devlete vermek zorunda kalıyor yani. Hani tabiri caizse. Böyle bir sistem var. Poppy de bu sistemin bir parçası. Annesi ve babası bunun o küçükken belli bir yaştayken işte kaç yaştayken hatırlamıyorum da çok büyük değildi. Öldürülüyorlar. Bu aç köpekler tarafından, Craven'lar tarafından öldürülüyorlar. Poppy de o sırada yaralanıyordu diye hatırlıyorum. Yani yüzünde böyle bir yarası var kızın, o bir özgüvensizliği. Böyle bir kız. Ama Poppy tabii ki de hep böyle hayatı boyunca gizli tutulduğu için, hiç istediği şeyleri yapamadığı için insanlarla bile diyorum ya yüzünü göstermesine bile izin yok yani kızın. Hani böyle bir durumda. Bu yüzden arada Kalesinden böyle sıyrılarak kaçıyor. İlk bölümde zaten o şekilde başlıyor. Yani kaleden kaçtığı bir bölüm. Bir tane böyle şey, böyle bar değil de hani genel evimsi bir yere gidiyor galiba. <laughs> Hani tam olarak genel evde değil de anladınız ne demek istediğim. Böyle hani kumar, kumarhane gibi bir yer. Kumar oynanan böyle öbür işlerin falan döndüğü böyle bir yere gidiyor. Orada da kitabımızın diğer baş karakteri olan kişiyle tanışıyor ki her ne kadar arka kapakta adı yazmasa da kendisinin önemli bir insandı. Hawk'la tanışıyor. Zaten ikinci bölüm şeydi. Biraz böyle ne denir? Buharlı bölümlerdendi, dumanlı bölümlerden de hangisindir bilmiyorum artık. Bir tık öyleydi. Kitap da bu arada zaten bir yeni yetişkin kitabı. Poppy buradan sıyrılarak gidiyor. Bu siyah inci miydi neydi öyle bir yerde sanırım mekanın adı da. Oraya gidiyor. Orada Hawk'la tanışıyor. Tabii Hawk bunun işte Poppy olduğunu bilmiyor. Hani Poppy öyle zannediyor. Yani benim kim olduğumu anlamamıştır umarım falan filan diyor. Yani bu şekilde bir durumu var. Orada birazcık bunların böyle bir romantik dakikaları oluyor. İlk defa orada tanışıyorlar zaten. Sonra Poppy oradan da kaçıyor gidiyor. Çünkü hani dönmesi lazım artık odasına. Zaten orada yakalanırsa falan filan mahvolur. Hawk da bu arada bu Rise dediğimiz şeyin muhafızlarından biri. Sonra belli başlı olaylardan dolayı Hawk Poppy'nin muhafızı olmak zorunda kalıyor. Zaten bu ikilinin ilişkisi de o noktada böyle ekstra gelişmeye başlıyor. Şimdi biz zaten yani kitap bu arada şey ilerledi. Yavaş ilerliyor biraz. Bunu söyleyeyim ama hani bana o sıkıcı gelmedi açıkçası. Birazcık böyle Hawk'ın Hawk hikayeye birazcık geç dahil oldu sonrasında. O biraz sıkıcı geldi bir tık. Ama zaten dünyayı tanıttığı için sana hani o kadar da şey değil yani, sıkıcı değildi. Yani bu dünya kurmaca ilerlediği için. Mesela Hilal Şehir'in başlarını okurken ben daha çok sıkılmıştım. Çünkü o da çok dünya kurmaca ilerliyordu başları. Bu da birazcık öyleydi. Burada işte biz kızımızın hayatını görüyoruz. İşte kızın hani bu dükle yani oranın yöneticisiyle falan filan yani bir sürü sıkıntısı var. Hiç oralara girmeyeceğim zaten spoiler ama iğrenç bir adam yani kendisi. Zaten abuk subuk bir şekilde büyütülmüş. Hep kontrol edilerek büyütülmüş. Hep hep böyle bir hayat olduğu için kız zaten bir parçası hep böyle bir özgürlük aşeriyor hani. Ve şey istemiyor mesela kız. Diğer insanların aksine yükselmek istemiyor. Çünkü diyor ki hani belki yükseldiğimde öleceğim. Hani böyle düşünüyor ve çok da fazla yükselmek istemiyordu kendisi. Hani bunu da zaten sık sık düşünüyor içinden, sesli bir şekilde kabul etmese bile. Yani biz başlarda hani bu dünyanın nasıl bir yer olduğunu, Poppy'nin bu maiden olarak nasıl bir hayat yaşamak zorunda kaldığını, aslında nasıl istekleri olduğunu, nelere mecbur kaldığını vesaire biz bunları okuyoruz başlarda. Tabii Hawk'ın tamamen hayatına girmesiyle de belli başlı şeyler değişiyor. Ama tabii ki tam anlamıyla değil. Bir de bir düşman var. Bu düşman da karanlık olan diyorlar buna. Yani gerçekten ben bu arada bu şeyi Şimdi bu kitabın ben ne olacağını biliyordum. Bu kitaptaki en büyük plot twistlerden birini ben biliyordum. Çünkü spoiler almıştım. Haberim vardı. Ama yine de şey, aslında bence kitap bunu çok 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 fazla çaktırmamış. Yani bir kısmını çaktırmış, bir kısmını çaktırmamış. O kısma da ben spoilerlı yorumda gireceğim. Çünkü hani burada söylemek spoiler olacağı için. Neyse, şöyle oluyor. Bir de karanlık olan diye bir villainımız o gibi gözüküyor. Bu karanlık olan işte Prens Casteel diye bir kişi. Bu kişi de Kraven'ları yaratan kişi. Yani buna inanılıyor. Atlantiyalı olduğuna inanıyor. Bir yani Atlantia diye bir yer var. Bunlar düşman. Yani bir yükselmişler var. Bir bu Mazedonya'da, bir de birkaç yer daha var sanırım. Sadece kalenin olduğu yer Mazedonya'ydı ama emin değilim. Neyse, hatta bir şey diyeceğim. Başında harita vardı bunun. Bu arada bu hani kitapların başında harita yokmuş.
Kitapların başına harita koyuyorlar ya diyecektim. Siz hani o haritalardan bir şey anlıyor musunuz? Çünkü ben anlamıyorum. Yani tek sıkıntı bende mi acaba? Neyse bunlar var yani. Bir bu yükselmişler var. Bir de Atlantiyalılar var. Bu Atlantiyalılar ve düşmüşler bizim düşmanımız. Kitapta Poppy'nin düşmanları bu şekilde anlatılıyor. Çünkü onlar bu aç köpekleri yaratmışlar. Craven'ları yaratmışlar. Atlantiyalılar. Bu yüzden biz onlardan nefret ediyoruz ve onlardan kurtulmak istiyoruz. Hani böyle bir durum var. Aynı zamanda da halk arasında bu düşmüşler dediğimiz grupta da bunların bazı destekçileri var. Bunların bu arada sözü de hani genel kullandıkları söz de kan ve külden biz yükseleceğiz hani. Böyle bir söz kullanıyorlar sürekli. Şimdi kitabın adı Kan ve Külden olduğu için ben kitabı okurken bunlar iyi mi kötü mü acaba hani diye bir konflikt yaşadım kendi içimde. Hani çünkü bunlar yani gayet de iyi olabilirler gibi geldi bana. Çünkü okurken sen yükselmişleri, özellikle Dükü falan filan, onlarda bir problem olduğunu hissediyorsun. Yani bunu gayet bu arada ilk bölümde de hissediyorsun. O yüzden çok fazla spoiler olmadığı için söyledim. Şimdi kitabın adı da Kan ve Külden. Hani bu Atlantiyalıların sözü zaten kan ve külden falan filan. Kitap birazcık bence kendi kendini spoilerlıyor o noktada yani. Onu söylemek istiyorum. Neyse yani biz bu süreci okuyoruz. İşte bir sürü olaylar oluyor, cinayetler oluyor şeyde. Saray diyeceğim ama kalede cinayetler oluyor vesaire. Hani biz bunları görüyoruz, ediyoruz. Acaba kim öldürdü, nasıl oldu? Atlantiyalılar içimize mi sızdı? Hani böyle bir endişemiz var. Yani bu şekilde ilerliyor kitap. Güzeldi yani, özetle bunu söylemek istiyorum. Sonu çok şey bitti. Yarıda kesilmiş gibi bitti. Yani tam bir cliffhanger'la bitti. Gerçekten şimdi tabii benim burada <laughs> ikinci kitap. Şöyle ikinci kitabı da ben almıştım zaten. Daha başlamadım tabii ki. Yani bunu yeni bitirdim ama bayağı şey yani havada bir kalarak bittiği için merak ediyorum ne olacağını. Çünkü ben şey diye düşünmüştüm açıkçası. Daha fazla şey çözülmüş bir şekilde biteceğini düşünmüştüm. Ama şeyden dolayı, kitabın ilerleyiş şeklinden dolayı değil de hani kendim gördüğüm spoilerlardan, kitapla ilgili duyduğum şeylerden dolayı bu kadar büyük bir cliffhanger'la biteceğini düşünmemiştim kitabın. Ama birazcık öyle bitti. Yani hani hem karakterler arasındaki belli başlı şeyler tam olarak çözülmeden bitti. Hem zaten çok böyle şunu şunu yapacağız gibi bir olayla bitti ve o nasıl yapacağız, nasıl olacak. Neyse, spoiler vermemeye çalışıyorum. Bunları çok merak ediyorum. İzin verirseniz daha fazla can çekişmeden spoilerlı kısma geçmek istiyorum. Spoilerlı kısmında da zaten şunları söyleyeceğim. Bu bu arada çok büyük bir spoiler. Hani kitabın en büyük spoilerlarından biri. Ama kitap da bence birazcık bunu çaktırıyordu. Ki zaten bu kitabı da takip ediyorsanız bence bu spoiler'ı çoktan biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hawk'ın Castile çıkması. Castile. Neyse. Ondan çıkması. Yani o karanlık olanın Hawk olması. Ben gayet memnunum bu durumdan. Hiç rahatsız olmadım. Sadece şundan rahatsız oldum. Hawk'la Poppy'nin böyle slow burn bir romantik ilişkisi var kitap boyunca. Hani aralarında belli ya ilk tanışmalarında bir şeyler yapmış olsalar da sonrasında böyle arkadaşlıktan böyle bir sevgiye dönüşen bir şeyleri var. Aralarında böyle bir iletişim var. Zaten son noktada da artık hani patladıkları için hani bir şeyler oluyorsa oluyor. Bu olduğu anda, bu olay olduğu anda zaten Poppy Hawk'ın onlardan olmadığını öğreniyor. Hani yükselmişleri desteklemediğini, bu karanlık olanın destekçilerinden biri olduğunu öğreniyor. Ve hani bunlar daha yatmışlardı yani onun ertesi günü ve bu kızın hani maiden, bakire, hani öyle bir durum olması gerekirken bu kız artık zaten bakire değil. Bunun hemen peşinden öğreniyor zaten. Ertesi gün öğreniyor bu olayı da. Kız çıldırıyor tabii doğal olarak çünkü hani bir sürü zaten yani Hawk'ın ben açıkçası affedebilir miydim bana bu kadar hani şey yapan bir adam bilmiyorum ki Yani bak şey geçtim. Hani başta senin tam bir amacın olduğu için sen bu kızı sallamadın ve bu kıza bir sürü ihanet ettin. Çünkü zaten umursamıyordun. Ama şu an kızı tanıyıp kıza bir şeyler hissetmene rağmen, çünkü bence Hawke zaten kıza şu an sırılsıklam aşık. Ona rağmen hala başlarda bir konuda çok diretti. Hani ve kıza kötü gelecek bir konuda çok diretti. Yani şey bence zaten çok belliydi hani yükselmiş olanların kötü olduğu ve şeylerin, Atlantiyalıların falan iyi olduğu. Çünkü kitabın adı abi Kan ve Külden. Bunların sözü kan ve külle külden yükseleceğiz falan hep böyle diyorlar. Hani madem bu insanlar kötü, sen neden kötü karakterlerin şeyini, sloganını kitabının adı yaptın, anladın mı? Hani ki zaten çok fazla da sinyal vardı. Vallahi iyi yazmış ya Jennifer. Şimdi Poppy ile Hawke'ın ilişkisinde sonlara doğru hoşuma gitmeyen bazı şeyler olmuş olsa da, çünkü hani Hawke ona bu kadar şey yapmasına rağmen, gerçi kız hala ona okey değil de böyle sonlarda bunları öğrenmelerine rağmen bir abuk subuk böyle bir yattılar, bir kız bunu öldürmeye falan çalıştı. Böyle şeyler oldu. Bir yandan hoşuma gitti, bir yandan mantıksız buldum <laughs> hani bazı kısımları ama kızla Hawke'ın ilişkisine dair olan bazı kısımlardan bahsediyorum. Ama pilot olarak, olay örgüsü olarak bence çok güzeldi. Çok güzel yazmış. Yani o şeyi arada verdiği ipuçları olsun, Atlantiyalılarla ilgili vesaire. Şeyi mesela hiç beklemiyordum ki ben bunu farkında olmadan spoiler vermişim. Baş karakterin vampir olduğunu söylemiştim ben kargo açılışı videomda. Bu bir spoilermış. Biz zaten bunu kitabın sonunda öğreniyoruz. Ya vampir değil de işte hani Atlantiyalılar vampir gibi. Yani insanlardan kan içiyorlar. Ama Atlantiyalı demişler işte, anladınız mı? Ama vampirler aslında. O olayların bağlanış şekli, şu an burada detay vermeyeceğim. Zaten detaya girsem bu video gerçekten bir saat falan olur. O yüzden ama siz okuyunca anlayacaksınız neden bahsettiğimi. Hani bu yükselmişlerin nasıl yükseldiği, hani gerçekten tanrılar mı onları yükseltiyor yoksa neyden yardım alıyorlar da yükseliyorlar bunlar. Kana gerçekten aç olanın kim olduğu, Kraven'ları asıl yaratanların kim olduğu vesaire. Ve hani insanların manipüle edilerek dinle, tanrı bilmem ne falan filan diyerek nasıl tüm halkı nasıl korkuyla bir şey inandırabilirsin? Bildiğim bunun hani ispatıydı ve bunu bence dünyasına çok güzel yazmış Jennifer. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü halk ne zaman bir şeyleri sorgulayacak olsalar bir Kraven saldırısı oluyor. E şimdi bir Kraven saldırısı olunca seni biz sürekli bu Kraven'lardan koruyoruz diyen bir şey var yani önünde ki yükselmişler falan deniyor onlara da. Hani tanrılardan güç aldık falan filan deniyor. Ne yaparsın? Ona biat edersin değil mi? Hani çünkü seni o korkuyla, dehşetle kontrol ediyordur. Ve kitapta bunu zaten çok iyi vermiş. Şeye çok şaşırdım. Hani üçüncü ve dördüncü çocukları öldürdüklerini tahmin ediyor, tahmin ediyordum hani. Ya onlara kötü bir şey olduğunu tahmin ediyordum ama onları yükselmişlerin onları kanı içtiğini bunu mesela asla düşünememiştim. Hani onlarla alakalı bir bokluk olduğunu anladım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bak bu çok rastgele oldu. Zaten benim videolarım hep böyle asla anlaşılmayacak şekilde oluyor. Gerçekten beni izleyen nasıl anlıyor ne dediğimi gerçekten bilmiyorum ama bu şey, Dük zaten bastonuyla hani kızı dövüyordu ya şeye, Poppy'ye. Sonra Hawk'ın, tabii biz o sırada Hawk olduğunu bilmiyorduk ama ben biliyordum yani, tahmin ettim. Çünkü zaten hem spoiler almıştım hem de iki artı iki dört. Dük'ü o bastonu, Poppy'yi dövmek için kullandığı bastonu kalbinden geçirerek böyle en son hani o bitirişle öldürmesi ve şeyde sergilemesi ve üzerine de yani kan ve külden biz yükseleceğiz demeleri. Ben orada dedim ki evet ben de sizle yükselmek istiyorum. <laughs> Hani aynen o şekildeydim. Gerçekten çok beğendim kitabı. Da şimdi hiç sıkılmadım dersem yalan olur bu arada. Hani Çok sıkıcı değildi ama birazcık böyle sıkıldığım yerler oldu ama bunun birazcık şeyden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Birincisi çok fazla isim olduğu için, çok fazla tanımlama vesaire olduğu için çok fazla mekan var. Hani çok fazla özel isim var. Bu mesela yükselmişler bilmem onu bile bir garip söylemiş. Yani hani ben onun bile direkt bilmiyordum hani anlamını, girip bakmam falan filan gerekti. Diğerlerini zaten kendim yorumladım. O yüzden birazcık kitaptan koptum ister istemez. Yani ben bu kitabı Türkçe olarak okusaydım daha hızlı bitireceğimi düşünüyorum ki yine yani çabuk bitirdim. Hani çok böyle uzun vaktimi almadı. Ama güzeldi. Beğendim valla. Yani şöyle de göstereyim. Çok da uzatmak istemiyorum artık videolarımı. Ekstra bir sorunuz olursa zaten yorum olarak yazabilirsiniz. Türkçesini de zaten alacağız büyük ihtimal. Çünkü kız kardeşim işte okumak isteyecek. O yüzden alacağız. Belki okurum, belki okumam. Şu an daha yeni okuduğum için okumam büyük ihtimal. Tekrar okuyasım gelirse belki Türkçesini okuyabilirim. Ona da başlayacağım. Güzel oldu. Sonunda bu arada şey olarak bitti. Hani Hawk yani Cass değil. Cass değil, Cass değil. Bunun adını da söyleyene kadar Cass diyelim biz sadece ona kısaltılmış olarak. Zaten bana da Cass'ini hatırlattığı için. Neyse Cass Poppy'ye dedi ki biz zaten evleneceğiz dedi. Diyorum ne? <laughs> Poppy nah kabul eder seninle evlenmeyi şu anda. Ama bilmiyorum ne olacak yani şu anda asla kabul etmez evlenmeyi zaten. Hawk da romantik yani Cass de romantik bir teklif yaparak söylemedi bunu yani hani direkt evleneceğiz çünkü herhalde şey neyse oralara girmeyelim de kızı kullanacak bir şekilde o yüzden öyle dedi büyük ihtimal. Aynı zamanda da kızdan hoşlandığı için hani bir taşla iki kuş vuracaktı. Yani güzeldi ya. Bu arada şeyden bahsetmedim. Poppy'nin bir de bir yeteneği var. Bunu aslında spoilersız kısımda söyleyebilirdim ama burada söyleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Poppy'nin bir yeteneği var. Dokunarak insanların hislerini anlayabiliyor ve bu hisleri değiştirebiliyor. Şu ana kadar sadece onları mutlu etti. Hani his değiştirme konusunda ama bana şey gibi geliyor. Bence bu gücün daha hani haddi hesabı yok. Bence gayet de şey. Mesela bütün halkı korkutabilir, bütün halkı bir şeye inandırabilir. Anladınız mı? Bence böyle bir şeyler de yapabilir. Çünkü hani hisleriyle oynayabiliyor insanların. Şu ana kadar tabii az bir insan grubuna yaptı. Hani mesela bir kişiye yaptı. Hani Hawk'a yaptı atıyorum. Ağlayan bir kadın vardı hani ona yaptı. Öyle çok fazla böyle elli kişiye birden falan yaptı olmadı. Ama bence zaten yükselmişlerin de kız bu kadar istemesinin sebebi kızın güçlerini iyice kullanmayı öğrendiğinde, kontrol etmeyi öğrendiğinde şey yapabilecek olması. Hani bu kitleleri, onların belki o kontrol edemedikleri kitleleri, belki mesela Atlantiyalıları çok rahat bir şekilde kontrol edebilmek için bence kızı bu kadar istiyorlar. Çünkü kız bence bunu başarabilecek durumda. Yani o şekildeydi. Böyle bir teorim var. Valla ne olacak bilmiyorum şu an. Dediğim gibi burada kendisi. Ne zaman öğrenirim bilmiyorum ama yakın zamanda öğrenirim büyük ihtimal. Üçüncüyü de dört çıkınca belki alabilirim. Bilmiyorum. dörtte sanırım iki bin yirmi ikinin Şubat'ında mı ne çıkıyordu? Buraya koyarım eğer bulursam. Instagram'da Jennifer duyurmuştu. Bu şekilde yani başka benim söyleyecek bir şeyim yok. Bu kadardı. Yani sizin bir sorunuz vesaire olursa lütfen sorun. Çünkü çok anlatamamışım gibi geldi. Çünkü hani not falan da almadım ya bu kitaptan, şunlardan özellikle bahsedeyim falan diye ama hala kitabı sindiriyorum. Bitireli iki gün falan oldu. Ve hani güzel bir kitaptı, beğendim. Yani beğendim gerçekten söyleyebilirim bu arada. İlla ki beğenmediğim birkaç bir şey olmuş olabilir. Şu an hatırlamıyorum çok fazla beğenmediğim şeyi ama zaten söyledim de sanırım birkaç bir şey çok hoşuma gitmediğini. Ama dünya kurmacı olarak bile Jennifer asla böyle hani yeni bir dünya kurduğu fantastik bir roman yazmamıştı. Hep böyle günümüze uyarlıyordu bir şeyleri. İşte mesela bu uzaylılar olsun, Melez sözleşmeleri gene günümüzde geçen bir şeydi. Yani hep günümüzde geçiyordu. Günümüz dünyasını ona bir şekilde uyarlıyordu.
Bunu da iyi bildiğin yeni bir dünya yaratmış ve bence çok başarılı olmuş. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Tekrar tekrar söylüyorum. Yani başka bir şey söylemeyeceğim. Bugünlük bu kadardı. Sizin bir sorunuz olursa, ekstra bana söyleyecek bir şeyiniz olursa, kitabı okudunuz mu, beğendiniz mi? Çıktı çünkü artık yani. Bunlarla ilgili yorumlarınızı bana yazmayı unutmayın. Instagram hesabım açıklama kısmında. Benimle kitaplar hakkında konuşmak istiyorsanız komikli mimler paylaşıyorum. Onları görmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Bana mesaj atabilirsiniz. Aynı zamanda başka ne diyeceğim? Başka bir şey demeyeceğim galiba. Böyle videoları daha çok izlemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Video önerileriniz olursa da bunları yorum olarak yazmayı unutmayın ya da okumamı istediğiniz kitaplar. Ve lütfen lütfen bu kitapla alakalı yorumlarınızı söylemeyi unutmayın. <laughs> Çünkü merak ediyorum diğer insanlar da ne düşündü. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.